Kasabaların çoğu bedavadan oturuyor arazilerin üzerinde. Bu adalardan gelenlere mübadele de verilmiş.
Ama toprakları karşılığında vermişler. Bedava değil.
Bu araziler kadar değerli değil efendim oradaki araziler. Hepsi o güzelim koylara çöküp kalmışlar. Ee, Söylesin işte Münir.
Öyle öyle. Bir de hayvanlarını salıyorlar sahillere. Yat turistlerini rahatsız ediyorlar. İnanır mısınız bu yıl on on iki tane şikayet davasına baktım.
Yok.
Ben daraldım abi. Kalkacaksanız kalkın, fenalık geldi.
Onlara tepelerde başka araziler gösterelim. Tekrar değiş tokuş yapalım.
Evet evet. <clears throat> Yani şimdi o koylarda birkaç tane uluslararası tesis olsa yani fena mı olur?
Aman bozmasınlar kıyıları. Ben çok üzülüyorum.
Yok öyle değil Ender Hanım. Yabancılar yapıyor ya böyle doğaya uyumlu, doğayla iç içe öyle.
Kesinlikle.
Ee, müsaadenizle ben kalkıyorum.
Aslında bizim de bir misafirlere bakmamız lazım. Meltem'in yurt dışından arkadaşları var ya, yalnız kalmasın.
Ya, tabii tabii, ilgilenin misafirlerinizle.
E ben dönmem artık, siz gelirsiniz.
Tamam canım ama dikkatli olun.
Arabayı almayın, şoför götürsün getirsin.
O zaman yarın görüşürüz. Herkese iyi akşamlar.
İyi akşamlar.
Ah, Hilmiye, Ender Hanım'a şeyi gösterelim mi? Bizim serayı.
Aa tabii. Görmek ister misiniz Peruş'un şahane serasını? Tabii ki. Afiyet olsun.
Ee, ne diyordum? Aha, e, şimdi o araziler sit alanı biliyorsunuz.
Hı hı. Aslında ne onlara faydası var ne bizlere.
Yarın öbür gün bir kanun çıksa her şey değişir belki diyorsunuz ha?
Aynen öyle.
Madem ki öyle, görelim bakalım şu koyları. Neden bahsettiğimizi bir anlayalım ha?
Harika, harika. E ben de onu diyorum işte. E, gelmişken bir görün bari.
Çıkıyorum hayatım, on dakikaya oradayım. Hadi size afiyet olsun. Fikrini değiştirirsen ara.
Tamam ararım ama değiştireceğimi hiç zannetmiyorum.
Allah Allah, sen gitmiyor musun?
Yok ya baba, ne yapacağım? Kayınvalide, kayınpeder, hısım akraba birlikte yiyecekler. Benim ne işim var?
Gitmesin zaten, otursun. Ağzını açtıkça saçmalıyor. Ne bakıyorsun? Bugün Turaner Bey'in yanında ne biçim konuştun? Densiz. Az daha sıkacaktım gırtlağını.
Canım ne olursun.
Baba sen niye gitmedin bugün amcamlarla?
Seninle konuşuyorum Erdoğan.
Haftalardır hazırlanıyorum. Bugünü bekliyorum diyordun. Neden gitmedin?
Erdoğan.
A- adam gibi söyle bakayım. Ne diyorsun? Geveleme.
Babamı özellikle bu işten uzak tutuyorsun diyorum.
Hakkım olduğu halde hala neden benim bu şirkette hissem yok diyorum.
Ahlaksız!
Enişte.
Abi.
Dünden beri kenarlarda köşelerde bunları mı konuşuyordun oğlunla? Yazıklar olsun sana.
Saçmalama yeter.
Ağzımızın tadı bozulmasın, ne oluyorsunuz?
Niye susuyorsun ya baba? Konuşsana.
Ulan sen bana hesap soracak kadar büyüdün mü?
Büyüdüm. Uyuya uyuya büyüdüm. Ama bundan sonra hakkımı arayacağım.
Ne bakıyorsun? Kanadın boyunu ne zaman açtı ulan? Senin dilini koparırım dilini. Hakkını arayacakmış. Yok senin hakkın hakkın. Hepinizin hakkını babana veriyor zaten.
Bir kelime daha edersen bir daha yüzümü göremezsin.
Otur Rıfat abi, Allah aşkına otur ya. Deli oğlan yüzünden iki kardeş birbirinize girdiniz nişanüstü. Enişte otur sen de.
Adama bak ya. Akşam akşam asabını bozuyor insanın.
Ben oğluma bugüne kadar bir tek fiske bile vurmadım.
Onun için böyle oldu zaten.
Rıfat abi. Rıfat abi otur. Gel abi otur. Hadi. Lütfen. Sakin. Abla, abla içeri hadi. Hadi abla içeri. Aile arasında olur böyle şeyler ama gözünüzü seveyim büyütmeyin ya.
Böyle mi oldu dolduruyorsun oğlunu Rıfat? Ha? Abim beni sömürüyor mu diyorsun?
Hayır tabii ki böyle söylemiyorum. Ama Erdoğan sabah akşam senin eteğinde it gibi çalışıyor. Senin bir gün bile gelmeye hisseleri var. Erdoğan kendini bütün gün sana ispatlamaya çalışıyor. Yüzde biri bile yok.
Ya ne oluyor ya? Ne oluyor? Öldüğümde mirasıma mı konuluyor? Bu ne acele?
Tamam enişte tamam tamam her şey yoluna girecek. Yaz sonunda sermaye artırımı var. Gelir amcasının elini öper, eniştem de onu reddetmez değil mi enişte? Ha? Ya aile içinde böyle laflar edilir mi? Enişte, bak Turaner aile içinde anlaşmazlık olduğunu anlarsa kötü olur. Değil mi? İşimizi bozmayalım. Hadi Rıfat abi. Hadi eniştemin elini öp hadi abi. Tamam işte böyle ya.
Erdoğan, Erdoğan.
Tamam anne ya. Merak etme kendime bir şey yapmam. Yaparsam o herife yaparım.
Söyleme öyle.
O aşağılık soysuzu gebertirim gebertirsem.
Makyaj yapılıyor. Bak bakalım nasıl olmuşum.
Çok şıksın.
O ne surat öyle?
Geçer.
Erdoğan geliyor değil mi nişana?
Lafını bile ettirmiyor.
Selim'e yolladım. Artık onu da kırmasın.
Oğlum inat etme işte. Bu benim nişanım, babam değil ki.
Israr etme, gelmeyeceğim.
Bak ona kızıp beni cezalandırıyorsun ama. Daha bir sürü işim var, gidip tıraş olacağım.
Git başımdan.
Vallahi konuşmam. Yüzüne bakmam ha.
İşime gelir.
Ya biraz alttan alsan ölür müsün?
Ölürüm.
Bak sen gelmeyince babam daha çok köpürecek.
Hay senin babana.
Aa uzatıyorsun ama.
Sen uzatıyorsun. Ya git damat mı olacaksın, kukla mı olacaksın, ne olacaksan ol kardeşim. Beni rahat bırak.
Ya yuh be abi, inada bak. Hem de bana yapıyorsun ha. Ama ben de seni bu nişana götürmez.
Rahat dur bak, kalbini kırarım ha.
Geleceksin.
Gelmeyeceğim.
Geleceksin. Kaç kere nişanlanır lan insan hayatında ha? Üç, beş, <laughs> sekiz, yirmi bir. <laughs> Ama ilki bir tane.
Kolay gelsin. Saadet Meltem Hanım'ın karnı acıkmış. Bir şeyler hazırlayın da yesin.
Şunlardan hazırlayalım hemen.
Yok yok onlardan değil. Şundan biraz koyun. Biraz da kanepe. Arkadaşları var. İki tepsi hazırlayın.
Tamam.
Sen de yardım et. Meyve falan da koyun.
Hemen hanımefendi götürür şimdi. Tepsiyi al buradan.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.